Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Squad Busters videosu ile daha yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar oyuna yeni dev güncelleme geldi arkadaşlar. Hemen şurada size göstereyim arkadaşlar. Bakın yeni güncellememiz geldi arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki e, YouTube'da paylaşıldı arkadaşlar yeni güncelleme ve yeni üç tane karakter gelecekti. Bir de arkadaşlar yeni harita gelecekti. E, hemen üç karakteri arkadaşlar size göstereyim. Bakın arkadaşlar Poco geldi. Sıradan karakterimiz Poco. Sonra arkadaşlar hemen Frank'i göstereyim. Ender olarak Frank'imiz var. Ve son olarak arkadaşlar destansı olan Colonel Ruffs yani Albay Ruffs var arkadaşlar. Bunu, bu karakterler oyuna eklendi. Bence arkadaşlar baya güzel oldu ya. Çünkü arkadaşlar bu güncellemede üç tane karakter de Brawl Stars'tan gelen karakterler. Zaten ben Brawl Stars karakterlerinin gelmesini daha çok istiyorum arkadaşlar. Mesela bakın e, nasıl göstereyim size. Doktor Tim bence saçma arkadaşlar farklı oyunlardan. E, sonra işte tavuk arkadaşlar. Yani bunlar saçma. Keşke Brawl Stars karakterleri olsa daha güzel olurdu. Bir de arkadaşlar e, işte zaten şu bal kabaklar geldi arkadaşlar. Bal kabakları toplayarak e, sandık açabiliyoruz arkadaşlar. Ben bin yüz doksan bir tane topladım. E, bakalım ne kadar aç açabileceğiz ve kaç üç tane yeni karakteri de arkadaşlar çıkartabilecek miyiz hesabımıza. Videoya geçmeden önce arkadaşlar Squad Busters videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar şurada ödüllerimiz var. Hemen şunları bir alalım. Ender sandığımız var. Açıyoruz. Buradan bize ne verdi? beş tane haydut verdi. Güzel. Destansı sandıktan ne veriyor? Süper büyük çıktı. Orada üç tane karakterimiz eksik. Yani yeni gelenlerden zaten. Leon çıktı. sekiz tane ve burada da tarz biletimiz var. Güzel. Bir de arkadaşlar dükkana gelen e, yeni iki, iki tane kostüm alacağım. Şu ağır silahlı kostüm var ya, kurt adam, bu çok güzel arkadaşlar. Ben de bu kostümü bekliyordum. Bunu alacağım. Belki arkadaşlar bu büyücü kostümünü de alabilirim. Yani belli olmaz. Zaten iki bin üç yüz altmış tane biletim var. Yani iyi, sıkıntı yok. Ee, başka bir de arkadaşlar dükkanda böyle bal kabakları gelmiş. on beş bin altına yüz elli tane alabilirsiniz. Ben şu ana kadar arkadaşlar üç tane aldım. Param on sekiz bine düştü maalesef ama yapacak bir şey yok. Zaten burada beş yüz bal kabağı parayla satılıyor arkadaşlar. O zaman e, ödüllerimizi açmadan şu kitaptaki şeyleri alalım. Zaten arkadaşlar bakın yeni e, gelen haritanın kartelleri bu şekilde. Cellat, Firavun robot, of of. Efsane. Şunları alıyoruz. Tamam, bunları da aldık. O bir şey daha alıyoruz bakalım. yirmi tane de yıldız jetonu, güzel. Başka ne var arkadaşlar? Şurada iki tane pinyatımız var. Pem bin altın ve yirmi çekiç. Buradan da beş tane şifacı, üç tane Nita, bin altın ve yirmi çekiç daha verdik. Güzel. Günlük sınırı aşıldım. Oğlum ben o kadar çok oynadım mı lan? Ee, şu yükseltmeleri de hemen alalım arkadaşlar. Goblin'de bir yükseltmemiz var. O Goblin dokuz seviye oldu, şey oldu. dokuz oldu, güzel. El Primo yükseltelim hemen. Başka neyimiz var? Haydutumuz. <clears throat> Haydut'ta üç yapmama az kaldı bu arada.
Dynamike'ı da yükselttik. Bu arada arkadaşlar aranızda Squad Busters oynayan varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Leon'umuzu da üç yapacağız, az kaldı. Çünkü arkadaşlar yeni güncelleme bayağı güzel bir şey oldu. Başka yükseltecek bir şey yok mu lan? Yükselttik aynen. O zaman arkadaşlar ödüllerimizi alalım, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar sonunda Poco'nun kostümünü veriyor. Bakın şu kostümü veriyor. Ürkütücü sanki bal kabağı. Tamam. Bu kostüm ismi arkadaşlar herhalde bal kabağı deniz feneri mi <laughs> öyle bir kostümdü, hatırlamıyorum. O zaman arkadaşlar hadi bakalım. İlk sandığımızı açalım. Kesin buradan arkadaşlar zaten kesin bir karakteri beleş veriyor ve ne veriyor bize? <clears throat> Yeni karakter Poco'muz açıldı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Devam edelim sandık açmaya. Sıradan büyükten ne veriyorsun bize? sekiz tane bo, güzel. Hemen devam ki. Buradan ne veriyorsun? Frank mi? Aynen öyle arkadaşlar. Frank'i de çıkardık. on numara oldu. Hemen devam ediyoruz. Ee, buradan büyük. Bakın büyük sandıktan büyücü verdi. Ama büyücü zaten benim şeydi ya. dört seviye. Destansından ne veriyorsun? Hadi bakalım. Oo, yedi tane Leon daha lan. Hadi ya, bundan da bir Albay Ruffs. Ya Albay Ruffs'ı çıkartamadık mı ya? Yok. Oha, on yedi tane Poco verdi lan. Buradan ne veriyorsun? Süper büyük ender bakalım. on iki tane Pam. Şunu da açalım. Hadi destansından ne veriyorsun? Bayağı güzel sandıklar açıyoruz arkadaşlar bu arada. yedi tane Max verdi. Hadi bakalım buradan da. Oğlum Albay Ruffs niye vermiyorsun ya? Buradan da arkadaşlar on bir tane Frank verdi. Oğlum Rafael'i de alamayacağız ya. Aynen Rafa alamadık ya. Maalesef arkadaşlar Raf <laughs> Raf kaldı ya. on dört tane de El Primo. Aslında burada Raf'ı alabiliriz herhalde değil mi? Burada mı alıyoruz? Aynen arkadaşlar. Belki burada Albay Raf'ı alabilirdik ya. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Sonraki dörde Albay Raf'ı da alırız. Ee, o yedi tane yükseltmemiz var. Hemen El Primo'yu yükseltelim güzel bir şekilde. Başka yeni karakter Poco'muz arkadaşlar evrimleştiriyoruz. on numara bir Poco. Of, yeni karakterimiz hayırlı uğurlu olsun. Özelliği neymiş bu arada? yedi saniyede sonra bir ölümcül nota saldırısı yapar. Güzel. Ee, şurada da arkadaşlar boğumuz var. O boğumuzu da üç yıldız üç tane yaptık. Güzel. Başka ne var? Pem'imiz var. Pem, o Pem'i de üç yıldız yaptık lan. Pem de üç yıldız oldu. üç yıldızdan üç tane oldu. Güzel. Başka yeni karakter Frank'imizi çıkardık. Onu da hemen evrimleştirelim arkadaşlar. Of, Frank'i de yaptık. Oğlum baksana ya. iki yıldız yaptık. Ama bebekliği de çok güzel ya. Leon'umuz var. Leon'umuzu da dokuz yaptık orada. üçe çok az kaldı lan. on numara oldu. Max'imiz var. Max'i de dokuz yaptık. Oo, bayağı üç yıldıza yakın oldu arkadaşlar ya. Aynen yükseltmemiz bitti o zaman. Ee, maalesef Colonel Ruffs'ı çıkartamadık arkadaşlar. Ondan sonraki da çıkartırız. Bir bakalım kadromuza. Bir karakterimiz eksik, o da Colonel Ruffs zaten. Ondan arkadaşlar hemen bir maça girelim ya. yirmi bin altınımız oldu. Bakalım Poco var mı oyunda? Ama oyunda Poco yok ya. Takım değişmesi ne kadar? on dakika. O zaman arkadaşlar e, videonun sonuna gelelim en iyisi. Sonrakilerde ise arkadaşlar A B rafı çıkartıp Ve çok güzel maçlar atacağız. Ee, başka bir şey kalmadı o zaman. Evet arkadaşlar, umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten şunu da tamamlayıp video çekerim. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.